Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güz Masalı yedinci bölümde yaşanacakları bu videomuzda anlatacağız. Videoya geçmeden önce Güz Masalı dizisini seviyorsanız videoyu beğenin, sayımızı bilelim. Ayrıca diziye destek olmak amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Masalı yedinci bölüm Viraj ve Janvi'nin oteldeki konuşmasıyla başlar. Viraj, Janvi'yi tavuk yemeye zorlar. Eğer yemezsen beni sevmediğini düşüneceğim diye duygu sömürüsü yapmaya da ihmal etmez. Janvi küçük bir lokma alınca iyi kızlar yemeğini bırakmaz der. Janvi yemekten dolayı kusmak üzeredir. Ellerini yıkamak için lavaboya gidecekken Viraj gerek yok diye parmaklarını temizler. Sonra en sevdiğim şarkıda dans edeceğiz der. Janvi başını omuzuna koyar ve ağlamaya başlar. Sanjay ise uzaktan bunları görüp her şeye tanık olur. Janvi ve Viraj eve döner. Çoti onları görünce heyecanlanır. Siyah Viraj'ın dövmesini görüp bu nedir diye sorar. Viraj Janvi'nin isminin yazdığı dövmesini gösterir. Viraj Janvi'yi bırakır ve arabaya geçer. Janvi ise lavaboya koşup kusmaya başlar. Dadi iyi misin diye sorar ve Viraj'ın bir şey yapıp yapmadığını sorar. Janvi hayır der. Sanjay ise Viraj'ın gittiğini görünce hemen Janvi'nin yanına gelir ve Viraj'ın sana neler yaptığını biliyorum der. Janvi aramızda sıkıntı yok derken Viraj da Janvi'nin imzasına ihtiyacım olan belgeler vardı, ondan dolayı geri döndüm bahanesiyle içeri girer. Janvi ve Sanjay'ın konuştuğunu gören Viraj durumu yine yanlış anlar. Janvi'nin elinden tutup direkt evlerine giderler. Yolda Viraj hiçbir şey dinlemez, yarı yolda arabayı durdurup çık dışarı diye bağırır. Janvi inerken Viraj gaza basıp gider. Viraj geri dönüp arabayı Janvi'nin üzerine doğru sürer. Janvi kaçarken Viraj arabayla arkasından gider ve sonunda Janvi'ye çarpar. Janvi kanlar içinde uçurum kenarından düşer. Viraj yaptığına farkına varıp Janvi diye bağırarak koşar ve onu düşmekten son anda kurtarır. Janvi'yi hastaneye götürür. Hastanede yapılan testlerin sonrasında Janvi'nin iyi olduğunu, hatta hamile olduğunu öğrenen Viraj sevinçten deliye döner ve Janvi'nin ailesine de gidip onlara da güzel haberleri verir. Hadi ona sarılan Janvi'ye gülümsemenin ardındaki acıyı biliyorum ve seni anlıyorum der. Viraj eve döndüklerinde Janvi için yemek yapmaya giderken Janvi de banyoya gidip gözyaşlarına boğulur. Janvi hazırlanan yemekte zorlanınca Viraj sen aç değilsin belki ama bebeğim aç deyip her şeyi yemesini ister. Janvi sessizce yemeği yer. Sabah geç kalktığını fark eden Janvi'ye Viraj bebeğimiz uyusun diye alarmı kapattım der ve kahvaltısını getirir. Janvi yer ama yine kusar. Viraj Janvi'ye sürpriz yapıp televizyon alır. Belgeselde aslanı gören Janvi korkunca Viraj bebeğimiz benim gibi cesur olması için bunu izlemelisin der. Yürüyüş için de alarm kuran Viraj, Janvi'ye gün içerisinde ne yapmasını, ne yemesini gerektiğiyle ilgili liste yapar. Evet arkadaşlar, bugünkü analizimiz de bu kadardı. Diğer analizlerde görüşmek üzere.